Hem yerli üretimi destekleyen yapısıyla hem de yüksek teknolojiye uygun çözümleriyle dikkat çeken EKO Kaynak ve Makine Teknolojileri Win Eurasia Fuarı'nda oldukça ilgi gördü. İzliyoruz.
Burası sanayinin nabzının attığı, teknolojinin en son yeniliklerinin sergilendiği Win Eurasia iki bin yirmi beş fuarı. İstanbul'da düzenlenen bu dev organizasyonda kaynak teknolojileri alanında adından sıkça söz ettiren EKO Kaynak ve Makine Teknolojilerinin standındayız.
EKO Kaynak ve Makine Teknolojileri iki bin on dört yılında Ankara menşeli, Ankara'da kurulmuş bir firmadır. Kaynak otomasyon ve robotik otomasyon üzerine çalışan bir firmadır. Tamamıyla kaynak konusu üzerinde, özellikle kaynak konusu üzerinde çözüm ortağı olmayı hedefleyen bir firmadır. Üretimlerimizi kendi bünyemizde yapmaktayız. Tamamıyla müşteri odaklı çalışmaktayız. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda ne tür bir ihtiyacı olduysa onları önce tespit edip tasarımını yapıp ondan sonra da imalatını yapmaktayız. Tamamıyla müşteri talebine göre çözüm ortağı oluyoruz.
Evet. Ee, aynı zamanda robotik çalışmalarınız var. Biraz bu yeni ürünlerinizden bahseder misiniz?
Bildiğiniz üzere zaten teknolojinin son gaz ilerlemesinden dolayı ihtiyaçların giderilmesi konusunda ki bu personel sıkıntılarının karşılanması konusunda teknolojiyi yakından ileri seviyede takip ederek her tür robotik konularda çözüm sunmak biz hedeflemiş durumdayız. Robotik konusunda da birçok alanda, birçok sektöre de her türlü konuda yardımcı oluyoruz, çözüm ortağı oluyoruz. Genellikle ağır sanayi olmak üzere otomotiv sektörü olabiliyor, sanayi üretim tesisleri olabiliyor, metal konusunda her türlü sektöre hizmet veriyoruz.
E, fuara özel bir projeniz var. Şu anda standta sergiliyorsunuz. Biraz bu projeyi anlatır mısın bize?
Bu projemizde robotik sistemlerin, farklı marka modellerin birbiriyle senkron çalışabildiğini, ayrı farklı ürünlerle birlikte hem aynı ürünlerin hem de farklı ürünlerin aynı anda üretilebildiğini gösterdiğimiz bir sistemimiz vardır. Çoğunlukla böyle üretim sanayisinde ve otomotiv sektöründe özellikle çok büyük ihtiyaç karşılayacak bir tasarımımızdır. Ve tabii çok farklı çeşitleri bulunmaktadır. Büyükten küçüğe göre, müşteri talebine göre, yapılacak iş parçalarına, işlere göre ebatlandırılmaktadır. Ona göre de detaylandırılmaktadır.
E, bu proje satıldı herhalde, öyle değil mi?
Satıldı, evet. Sahibini buldu, alıcısını buldu. Kendisine de, herkese de, vatana da, millete de hayırlı olmasını diliyoruz.
Aynı zamanda bir proje firmasınız, bir mühendislik hizmeti veriyorsunuz. Biraz proje çalışmanızdan bahseder misiniz?
Tabii ki biz asıl zaten Ar-Ge firmasıyız. Bizim amacımız hani müşteri taleplerinin öyle hani standart bir ürün, standart bir şekilde ürün sağlamak değil. Müşteri talebine göre araştırma ve geliştirme yaparak Kendilerine en iyi çözümü nasıl sunabiliriz? En verimli çözümü nasıl sunabiliriz? Maliyetleri ne kadar düşürebiliriz? Nasıl faydamız olabilir? O konuda mühendislik hizmeti yapıyoruz. Projelendirmelerimizi, tasarımlarımızı kendimiz yapıyoruz. Dışarıdan harici bir destek almıyoruz bu konuda. Bütün üretimlerimiz, yani tasarımdan proje, tasarım ve imalat konusunda tamamıyla buna elektronik yazılım dahil olmak üzere bütün sistemleri kendi bünyemizde yapıyoruz. E, almış olduğumuz projelerimizi, tasarımını, üretimini bitirip müşterimize kendi te- teslimatını yaptıktan sonra tesislerine giderek orada kurulumlarını yapıyoruz. Kurulumlarını bitirdikten sonra müşterilerimizin makine üzerinde çalışacak personellerine gerekli eğitimleri veriyoruz. Hem mekanik konusunda hem elektronik konusunda yazılımlarla ilgili makineleri nasıl kullanacakları konusunda gerekli eğitimleri veriyoruz. Müşterimize teslim ettikten sonra da satış sonrası hizmet birimimiz tarafından sürekli müşterilerimizden gerekli bilgiler alınıyor. Ondan sonra ihtiyaçları doğrultusunda da sürekli destek vermekteyiz. Hem uzaktan destek hem doğrudan birebir temasla destek vermemiz devam ediyor sürekli olarak.
Evet Serdar Bey, çok güçlü bir Ar-Ge merkeziniz var. Biraz Ar-Ge çalışmanızdan bahseder misiniz?
Evet, tamamıyla yerli mühendislerimizden oluşan Ar-Ge merkezimiz, üniversitelerle de ortak çalışarak, üniversitelerden de destek alarak ve onlara da destek olarak çalışmalarını devam ettirmektedir. Bu Ar-Ge merkezinde sadece Türkiye içi değil, yurt dışı projelerinde de Ar-Ge çalışmaları yapmaktayız. İhtiyacımız olan ekipmanlar olsun, diğer tasarımlar olsun, onlarla ilgili de hem kendi fikirlerimizi, kendi hayal gücümüzü kullanarak hem de yurt dışından destek alarak, yurt dışı işleriyle ilgili destekleri alarak da bir de Ar-Ge merkezimizi geliştiriyoruz ve daha da geliştirme hedefindeyiz.
Aynı zamanda bir ihracat firmasınız, ihracat yapıyorsunuz. İhracat hangi ülkelere yapıyorsunuz ve hedef ülkeleriniz hangi ülkeler?
İhracatımızda şu anda on altının üzerinde ülkeye doğrudan ihracat yapmaktayız. Bu ülkeler arasında tabii Rusya bölgesi var, Türkiye Cumhuriyetler var, Afrika bölgesi var, Güney Amerika bölgesi var. Yakın zamanda da Amerika'nın kendisi ve Avrupa'ya da doğrudan gidemediğimiz Afrika ülkeleri, oralara da girmeyi hedefliyoruz. Bu yönde de büyük çalışmalarımız var.